Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş arasındaki puan puana amansız yarış devam ederken Trabzonspor'un Başakşehir'i yenmesiyle maç fazlasıyla puan farkını 3'e indirmesi öndeki takımları da tabii ki ufaktan ufaktan tedirgin etmeye başladı. Çünkü geriden hızla gelen 7'de 7 yapıp zirvenin eteklerine çıkan bir Trabzonspor var. O yüzden hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin bu haftaki maçları çok önemli. Beşiktaş'ın bay haftası biliyorsunuz. O yüzden Fenerbahçe'de de neşeli günler hakim aslında. Son 11 maçta alınan 9 galibiyet, Erol Bulut her ne kadar iyi futbol oynatmadığı için eleştirilse de sonuçta bu takım kazanmayı biliyor ve Mesut Özil'in de artık 90 dakika oynayacak seviyeye gelmesi ve artık Fenerbahçe'de oyun lideri eksikliğini gidermesi nedeniyle diğer oyuncuların, önde oynayan oyuncuların da performansında bir yükseliş olacak. Burada tabii Pelkas'ın rolünü çalmış olacak bir nevi Mesut Özil ama Mesut Özil sonuçta bir dünya yıldızı. 10 numara pozisyonunda her takımda Mesut Özil oynar. Asistleriyle, golleriyle sezonun geri kalan maçlarında Fenerbahçe'ye damgasını vuracak. Yani bizim Süper Ligimize, Spor Toto Süper Lig'e damgasını vuracak. Bunu söyleyelim. Tabii Pelkas oynamak zorunda çünkü şutör özelliği olan, gol atma özelliği olan, asist özelliği olan bir oyuncu ve Mesut Özil gelir gelmez sorulan soru üzerine Fenerbahçe'de beğendiği, en çok beğendiği oyuncunun Pelkas olduğunu söylemişti. Ama Pelkas ilk geldiği sezonun ilk maçlarında biliyorsunuz Erol Hoca onu sol tarafta, sol önde oynatmıştı ve Pelkas bu durumdan memnun değildi. Hatta sol önde maça başlayıp içeriye kat ederek 10 numara pozisyonuna geçip goller ve asistler yapmıştı. Şimdi Mesut Özil de Pelkas'ın sahada olmasını istiyor ve Pelkas sol önde oynayacak. Ama sol önde oynayacak demek Pelkas gol atmayacak ya da asist yapmayacak anlamına gelmez. Şimdi Fenerbahçe'de Mesut Özil artık hem bir turizm elçisi oldu biliyorsunuz. Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkelere artık Fenerbahçe Feneriumlar açacak. Mesut Özil'in M10 markası üzerinden de pazarlama yapıp oradan da paralar kazanacak. Yeni sponsorlar bulacak. Bir taraftan Mesut Özil'in o olağanüstü yeteneklerine yararlanacak. Diğer taraftan da Mesut Özil markasını paraya çevirecek. Hem Mesut Özil kazanacak hem de Fenerbahçe kazanacak. Mesut Özil Almanya'da milli takımda çeşitli kademelerde birlikte oynadığı Boateng ile ilgili olarak bir görüşme yapıyor ve kendisini Fenerbahçe'ye davet ediyor. Evet, şimdi bu Boateng ismi nereden çıktı diyeceksiniz. İşte Zeki Uzundurukan'ın Transfer TV Plus kanalında gün ışığına çıkmamış transfer haberlerini duyacaksınız. İşte duydunuz. Yarın öbür gün diğer gazetelerde, internetlerde, transfer portallarında ya da ne bileyim radyolarda, spor kanallarında bunları duyacaksınız. Ve diyor ki Boateng'e, Biliyorsunuz Bayern Münih'le sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Kendine kulüp arayacak bir şekilde. Premier Lig'de oynamak istiyor Boateng ama Mesut Özil'le çocukluğundan beri arkadaş olduğu için Mesut Özil diyor ki Fenerbahçe'ye gel. Birlikte Fenerbahçe'nin başarısı için ter dökelim diyor. Tabii bu şu anda bir görüşme. Transfer aşamasına geçmemiş bir proje. Sezon sonunda ne olur ne biter bilmiyorum ama bugün böyle bir gelişme vardı. Size aktarmak istedim. Lemos konusunda bir sıkıntı var. Sezon sonunda aslında Fenerbahçe Lemos'la yolları ayırmak istiyor ama Lemos geldiğinde biliyorsun basınımızda Lemos için yeni Lugano yakıştırmaları yapıldı. Lemos için yeni Lugano manşetleri atıldığı için Sportif Direktör Emre Belözoğlu'na da sezon sonunda ben gitmem çünkü ben Fenerbahçe'nin yeni Lugano'su olacağım demiş. O bilgiyi de verelim. Fakat şu ana kadar performansından memnun olunmayan bir oyuncu. Bakalım sezon sonunda ne olur onu da bilmiyoruz. Tabii Luiz Gustavo ile ilgili az önce bir bilgi paylaşayım dedim ve şu anda o bilgiyi bana taze geldi. Onu da söyleyeyim. Yani Luiz Gustavo ile ilgili az önce bir telefon trafiği yaptım ve Luiz Gustavo'nun sakatlığının normalde 3 ay sürecek bir sakatlık olduğu. Çünkü oyuncu 34 yaşında ama bana gelen bilgi şu, bunu da ilk kez sizinle paylaşıyorum. İşte bu kanalı abone olan ve bu kanaldan Fenerbahçe haberlerini takip eden Fenerbahçeliler bu ayrıcalığı yaşıyor şu anda. 34 yaşında Luiz Gustavo ama biyolojik yaşı 26-27 yaşlarında göründüğü için o 2-3 ay denen sakatlık sürecini çok daha çabuk atlatacağı, hatta haftaya oynanacak Trabzonspor maçında yedek kulübesinde bile olabileceği söyleniyor. Bu müjdeyi de Fenerbahçelilere verelim. Çünkü Fenerbahçe için Luiz Gustavo Fenerbahçe'nin şah damarı. A-Spor'daki yayınlarımda da bunu söylüyorum. 3'e 1 pozisyonda bile Fenerbahçe yakalandığında 3 oyuncunun arasından topu tek başına alabilen ve oyuna sokabilen bir oyuncu. Meziyet, olağanüstü meziyetleri olan bir oyuncu. Hatta Brezilya milli takımında da biliyorsunuz ikinci bir Luiz Gustavo yok. Onu da dile getirelim. Mert Hakan'ın bir sıkıntısı var. Biliyorsun Fenerbahçe'de şu anda 8 ve 6 numara pozisyonunda çok fazla oyuncu var. Ozan Tufan, Luiz Gustavo, Sosa, İrfan Can Kahveci, Pelkas, orada bir doluluk olduğu için Mert Hakan ikinci plana itilebilir. Hatta bazı maçlarda ligin boyu kısaldığı ve yoğun maç trafiği nedeniyle öndeki o savunmanın önündeki dalga kıran, yani iki isim Luiz Gustavo ve Ozan Tufan'dan biri zaman zaman yedeğe çekilip dinlendirilebilir. Çünkü bunu Beşiktaş'ta Sergen Hoca Atiba ile yaptı. Atiba da biliyorsun Beşiktaş'ın atom karıncası. Yani orada da Mert Hakan da yedek kalabilir. Zaman zaman Luiz Gustavo ya da Ozan Tufan da yedek kalabilir.
Fenerbahçe Ferdi konusunda biliyorsun büyük beklentileri vardı Ferdi Kadıoğlu'nun ama bir türlü kendisine verilen şansı çok iyi kullanamıyor. 90 dakika çıkaran bir oyuncu değil. Ve Fenerbahçe sezon sonunda oyuncuyu satmak istiyor. Çünkü sol kanatta 3. alternatif durumunda Ferdi Kadıoğlu. Oyuncunun gözü şu anda Premier Lig'de ama Championship'ten yani 2. Lig'den bir takıma Fenerbahçe bu oyuncuyu verebilir. Hatta bazı takımların kendisiyle ilgilendiği söyleniliyor. İlk 11 oyuncusu olmayı başaramadığı için Ferdi'nin satış bedelinden Fenerbahçe 5-6 milyon euro gibi bir rakam düşünüyor. Ama Fenerbahçe'nin sezon sonunda bazı yaşlı oyuncular nedeniyle sıkıntıları olacak. Mesela Perotti çok başını ağrıtacak. Fenerbahçe'de Perotti sakat, sezonu kapattı. 33 yaşında, Caner Erkin 33 yaşında, Gökhan Gönül 36 yaşında ve sürekli sakatlanan bir oyuncu. Luis Gustavo 34, hadi Luis Gustavo en az 2 yıl daha oynar. Ama Sosa 36 yaşında ve Temmuz ayında yanılmıyorsam 37'sinden gün almaya başlayacak. Valencia 32 yaşında, Harun 32 yaşında, Cissé 36 yaşında. Yani bu oyuncuların birçoğunu Fenerbahçe göndererek gençleştirme politikasına gitmek zorunda ve bu oyuncuların birçoğu da yüksek maaşlar alıyor. O yüzden en az bu saydığım oyunculardan 5'ini Fenerbahçe'nin göndermesi gerekiyor. Burada da bir sıkıntı yaşayacak Emre Belözoğlu ve Fenerbahçe Yönetim Kurulu. Tabii bu oyuncuları gönderirken bir taraftan da bu oyuncuların boşluğunu dolduracak genç oyuncular bulmaları lazım. Ayrıca Fenerbahçe şu anda Sosa'dan yeterli verim alamadığı için ve çok maliyetli bir oyuncu olduğu için 3,5 milyon euronun üzerinde yıllık bir maliyeti var Sosa'nın Fenerbahçe'ye. Ciddi anlamda göndermek için bir çaba sarf edecek Sosa'yı. Tisserand Serdar Aziz konusunda da Erol Bulut'un kafası karışıyor. Yani burada bu oyuncular Göztepe maçı öncesinde hangisini oynatacak? Serdar Aziz'den aslında hoca memnun ama Tisserand'ı da kullanmak istiyor. Burada ikisini bir arada mı kullanır? Sonuçta Göztepe maçında Pelkas da var. 8 numarada sol açıkta onu kullanmak istiyor. Yani birçok tatlı telaş yaşıyor aslında Erol Hoca. Onu da söyleyelim kadro genişliği nedeniyle. Bir de Erol Hoca oyun sisteminde de değişikliğe gitmek istiyor ama üçlü savunma biliyorsun Türkiye'de üçlü savunmayı oynamak çok zor. Yani İrfan Can, Mesut ve Pelkas nedeniyle 3-5-2'ye de dönme planları var. İdmanlarda bunu deniyormuş Erol Hoca ve Tisserand, Serdar, Szalai'yi beraber düşünüyor ve orta sahada Ozan, İrfan Can ve Gustavo. Sol önde Pelkas ve Osayi'yi birlikte oynatmayı planlıyormuş. Bu nasıl olur bilmiyorum. Önde ise Mesut ve Thiam. Thiam tabii ki en verimli forveti şu anda Fenerbahçe'nin. Onun dışında da Bu sistemde skor gelmesine göre de Caner ve Nazım'ı da sahaya atmayı planlıyor. Tabii Nazım'dan vazgeçme şansı da yok biliyorsunuz. Nazım çok önemli. Nazım Sangare çok önemli bir oyuncu. Caner de eskisi gibi ezbere ceza sahasına ortalar yapmıyor. Çok fazla orta yapmıyor. Olumlu top kullanmayı seviyor. Fenerbahçe'de bugünlük bu gelişmeler var. Tabii Göztepe maçı öncesinde puan kaybına tahammül olmayan Fenerbahçe var. Göztepe'nin başında da Ünal Karaman var. Fenerbahçe'ye nasıl bir zorluk çıkarır bilemiyoruz ama Ünal Karaman da kendini kanıtlamak istiyor bir an önce. Kanıtlamak için de böyle zorluk derecesi yüksek maçlardan iyi sonuç alan bir hoca. Fenerbahçe için Göztepe maçı öyle kolay geçecek bir maç gibi görünmüyor. Her ne kadar Fenerbahçe favori olsa da bu akşamlık bu kadar. Yarın yeni transfer gelişmeleri ve maç öncesi ve maç sonrası gelişmeler neler olur onları gün gün sizlerle paylaşacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.